Sevgili yaylar ve bilhassa da sevgili yükselen yaylar, efendim Ocak iki bin yirmi dört yayınına hoş geldiniz. Evet, yılın ilk yayınından sesleniyorum size. Bazılarınız bıktı ama söylemek zorundayım. Efendim, öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen yaysanız şu an tam olarak doğru yayındasınız efendim. Evet sevgili yükselen yaylar, şimdi aslında bu ayın en önemli hadiselerinden biri Merkür Retrosu'nun bitiyor olması. Ne zaman? üç Ocak'ta. Ama Merkür Retrosu'nun son zamanları tehlikelidir. Çünkü orada artık Merkür iyice yavaşlar, durağan pozisyona geçer, sonra da ileri hareketine başlar. O durağan kısmında kriz yaşanır. En büyük kavgalar, kontrol dışı gelişmeler o dönem olur. Böyle ayın ilk üç günü bir sakin. Şimdi siz sevgili yükselen yaylarda böyle bir gazla çalışıyorsunuz, bir gaza geliyorsunuz, bir birden böyle bir yükseliyorsunuz, bir heyecanlanıyorsunuz ya. Gerek yok efendim, sakin. Ayın ilk üç günü dikkat. Anlatabiliyor muyum? Bakın beş itibariyle Merkür ivme kazanmış olur. İyice böyle bir rahatlık gelir. Peki yirmi Ocak'a kadar Güneş Oğlak Burcu'nda olacak ve kendisine Mars eşlik edecek. Şimdi Oğlak Burcu sizin doğum haritanızda ikinci eviniz değil mi? Birinci ev Yay, ikinci ev Oğlak, Kova, Balık, öyle gidiyor on iki burç. Şimdi ikinci evinizde Güneş ve Mars varsa demek ki efendim yirmisine kadar odağınız sizin maddi konularda, finansal konularda, illaki de kariyerinizde. Evet efendim, hani böyle bir öz kaynaklarınızı, değil mi? Böyle bir maddi tablonuzu masaya yatırmış vaziyettesiniz. Nereden ne para gelir, nereden ne para gider? Mars oradaki mücadelenizi anlatıyor. Tabii ki Mars çok para da harcatır, dikkat edin. Hani böyle bir açılmayın, bir gaza gelmeyin, bir sakin. Ee, buna dikkat edin lütfen. Evet, finansal konu. Belki de bir şey satmaya çalışıyorsunuz. Hani bununla ilgili çalışabilir. Kesinlikle kariyerde bir odağınız var. Yani bazılarınız belki iş kovalıyor. Hani bütün bunlar dikkat çekiyor. Şimdi yirmi Ocak itibariyle ise Güneş Kova burcuna girecek. Yani üçüncü evinize. Üçüncü evin konuları çok geniş. O yüzden örneklerle gideceğim. Şimdi yirmi Ocak itibariyle Güneş'in üçüncü evinize geçmesiyle bir kere zihniniz çok hareketleniyor. Böyle yirmisinden sonra hiç bitmez. Hani sürekli zihin faal. Böyle bazen gözünüzü kaparsınız uykuda bile, aa, şöyle yaparım böyle yaparım falan. Tabii ki böyle birilerine bir şeyler danışma hali. Belki kararlarınızı biraz sorgularsınız. Ayrıca üçüncü ev kardeşler, akrabalar, yakın çevremiz, değil mi efendim? Bestilerimiz, <laughs> dostlarımız. Şimdi tabii o anlamda güzel. Böyle sanki yirmisinden sonra böyle bir Ne bileyim kardeşler, akrabalar, yakın çevre, onlarla ortak gündemler, belki odağınız onlarda. Hani bu tarz konular var. Üçüncü evin geniş konularından bir diğeri eğitimler. Böyle yirmisinden sonra bir eğitim konusu tetiklenebilir, bir sınav konunuz olabilir. Ee, üçüncü ev ticari faaliyetler. Belki bazılarınız aa iş kuruyorum. Ya da bir ticari faaliyetiniz var, orada böyle bir ticaret hareketlenir. Hani o anlamda güzel olabilir. Üçüncü ev kısa seyahatleri anlatır. Belki böyle bir seyahatlik konu çıkar. Ve üçüncü ev aracımızdır. Belki araç alma, satma vesaire oralarda bir hareketlilik olabilir sevgili yükselen yaylar. Evet, gelelim dolunayımıza. Bu ayki dolunay bir aslan dolunayı. Ne zaman? yirmi beş Ocak'ta beş derece Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. E, Aslan Burcu sizin dokuzuncu eviniz. Demek ki yirmi beşi civarı dokuzuncu ev konuları ön plana çıkıyor. dokuzuncu evden gelecek haberler var. Şimdi dokuzuncu evin konuları çok geniş. O yüzden örneklerle gideceğim. Şimdi dokuzuncu evin en net konularından biri hayata bakış açımız. Yani inançlarımız, dünya görüşümüz, felsefemiz, siyasi görüşümüz burayı anlatıyor. Yani belki dolunay zamanı böyle bir farkındalığınız olabilir. Mesela belki hani evet ya hayatla ilgili bir şey çözdüm gibi ya da aa ben bir şeyle tanıştım. Ne bileyim yeni bir ilimle, yeni bir bakış açısıyla, yeni bir felsefeyle ya da manevi anlamda bir şeyler. Hani bu anlamda güzel bir haber gelebilir. Tabii ki dokuzuncu ev yurt dışı. Böyle yurt dışı bağlantılı konularınız varsa, aa ben yurt dışında ticaret yapıyorum, yurt dışında sevgilim var, tanıdıklarım var, aa, yurt dışına gitmeye çalışıyorum. Yani tamam, bu dolunay zamanı buralarda bir şeyler netleşir, hayırlı uğurlu olsun, güzel. Dokuzuncu ev eğitimler. Belki akademik bir başvurunuz var ya da bir eğitime başvurdunuz ya da bir eğitim bekliyorsunuz filan. Güzel, burada bir şeyler netleşir. Dokuzuncu ev mahkemeler. Eyvah dava açıldı ya da bir davam neticelendi. Hani ya da davalık konularda nihayet bir haber geldi gibi bir takım konular olabilir değil mi efendim? Evet, dokuzuncu ev eğer evliyseniz eşinizin ailesi. Belki eşinizin ailesinden gelecek bir haber, onlarla ilgili bir gündem olabilir. Dokuzuncu ev yayıncılık konuları. Yani sosyal medyada bir yayıncılık değil mi efendim? Sonuçta artık hepimizin günümüzde şahsi medyamız var. Hepimizin sosyal medya hesabı aslında medyamız. Ee, bilemem. Hani hesabınızla ilgili bir karar alabilirsiniz. Yeni hesap açabilirsiniz. Benimkisi gibi yayıncılık konularıyla uğraşıyorsanız, ne bileyim oralarda bir takım gelişmeler, bir, bir takım iyi haberler. Hani bunlarla ilgili çalışabilir açıkçası. Evet, devam edelim.
Venüs'le. Şimdi efendim bu ay Venüs Yay burcunda. Demek ki yükseleninizde birinci evinizde, ne güzel. O yükseleninizden geçen güzel bir Venüs. Hoş, yirmi üçüne kadar orada. Ee, demek ki bir dikkat çekiyorsunuz şimdi. Venüs size bir tatlılık verecek, bir sevimlilik verecek, bir şeytan tüyü verecek. E, ilişkileri hareketlendirir. Böyle bu ay bir daha böyle bir zarif olursunuz, kibar olursunuz, bir janti olursunuz. Hani hoştur o anlamda. Tabii ki yükselenden geçiyor. Hani saç baş, sakal, bıyık işte neyse o konular. Hani oralarda bir şeyler yapayım. Yok bir estetik bir şey falan. O anlamda güzel o Venüs geçişi, onu söyleyeyim. Normalde hani Venüs yayda estetik açısından güçlü değildir ama sizin özelinizde o yükselenden geçerken güzel tabii ki. Yani bunu değerlendirebilirsiniz sevgili yükselen yaylar. Evet, iştah açar, dikkat, kış günü almayın kiloları. Sonra ilkbaharda çok kolay olmuyor onları vermek. Evet sevgili yükselen yaylar, ayın ilk üç günü uyarmıştım. Orada dikkat edin dedim. Orada bir Merkür Retrosu var. Ama sonrası daha rahat. Ee, tabii biraz Mars para ve kariyer evinde acaba sizi bazen kariyerde yorabilir mi ya da çok para harcatabilir mi böyle bir yirmisine kadar? Oralara dikkat ama öte yandan da bakın Mars Oğlak'ta mesela böyle bir kariyerle ilgili bir girişim peşindeyseniz, bir şey kovalıyorsanız da çok güzel, onu söyleyeyim. Evet, yeni yayınlarda görüşmek ümidiyle çok teşekkür ederim izlediğiniz için.